Emmi hala bakkal mı demişti arkadaşlar. <laughs> Yok, sektör değiştirdin, nalburluğa geçti.
Vahit Emre Bakkal, evet. O bakkal olarak <laughs> bir e, karakterdi. Hala bakkal. Ama Engin Alkan'ı sorarsanız tabii ki değil.
Engin, e, tabii ki Engin, Engin hocamız e, çok daha başka işler yapıyor.
Evet.
Saygılarımızı sunuyoruz. Bir büyük büyük bir hocadır.
Evet.
Kendisinden büyük büyük feyiz aldık vakti zamanında.
Evet.
Vallahi doğru söylüyorsun Reza. Kısa, misafirliğin kısa olanı mümkündür ama ben biraz yüzsüzüm, lanet olsun. Böyle var ya, oturdum mu kalkmıyorum yani.
Arkadaş canlı yayınımı çaldı ya.
<laughs>
Ben nereden aldım senin yayını anlamıyorum ki. Allah Allah. Şurada arkadaşlarla sohbet edecektik. Nereden nereden girdin araya?
Canlı, canlı yayınımı çaldı dedi ya.
<laughs> Çok iyi yaptın, çok iyi yaptın.
Valla ben gideceğim zaten. Sen takıl istersen. Ben zaten ara, bir uğradım, sen bırakmadın beni.
Ben gideceğim diyorsun sürekli, ben onu anlamadım sonra.
<laughs> Ne? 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 Bir daha söyle. Duyamadım.
Gideceğim görmüyorsun ama oturuyorsun diyorum hala.
Ne? Sen kapat yüzüme, ben gideyim yani, hiç alınmam etmem, ayıp biliyorsun. Ben bu durduğum sürece konuşurum burada çünkü. Biz iki saat geçenlerde dalmışız, kümle yaptık biz. Ee, Gülden'le mi şeyle yaptık ya, sen de var mıydın? Ee, Çiğdem, Çiğdemlerle.
Ayçalarla mı yaptığınız? Ayçalarla yaptınız. Ha, çi- ah ona kaçırdım.
Gülden galiba. Gülden, Gülden, Gülden dedi ki Okan dedi on ikiye çeyrek var biliyor musun dedi. Onda başladı. Haberimiz yok. Ya böyle bir gitmişiz yürü. Dedim şaka yapıyorsun. Buraya saat koyacağım farkında değilim diye. Bir de lanet olsun ben dikkat bazen izliyorum dediğim gibi sazı.
Güzelmiş. Evet.
Ya sus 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 tamam hadi tamam, kapat gidelim.
<laughs>